Değerli dostlarım merhaba. iki bin yirmi beş TÜBİTAK Matematik Olimpiyatlarının on birinci sorusuyla birlikteyiz. Bir fonksiyon sorusu. Bir eşitlik verilmiş. Bizden bu fonksiyondan f üçün görüntüsü istenmiş. Ben şu şekilde bir yaklaşımda bulundum. Bizden ilk önce f üç istendiği için ben soruda x'in yerine ilk etapta bir üç verdim. X'in yerine üç yazacak olursam şu verilen eşitlikte bu parantez içerisinde ifademiz iki, üç, altı, burası iki oldu. Paydası on bir geldi. Daha sonra ikinci ifademiz fx, neticede eşitlik üç olarak geldi. Şu kısım üç olacaktı. Şimdi bu ifadeyi bulduktan sonra benim f üçe ihtiyacım var. Peki neyi aramam gerekiyor? F iki bölü on bir aramam gerekiyor. Bu defada ben x'in yerine iki bölü on bir yazmayı tercih ettim. Şu ifademizde. Peki x'in yerine ben iki bölü on bir yazdığım zaman şu parantez içerisini kenarda hesaplayabiliriz. X'in yerine iki bölü on bir yazarsam parantezin içerisindeki ifade burası dört bölü on bir eksi dört. Şu kısmı hesaplıyorum. ikiyi payda da yazdığım zaman altı bölü on bir artı iki. Pay, pay kısmın paydalarını eşitlediğim zaman burası kırk dört eksi kırk, on bir yazmıyorum çünkü paydadaki on bir ile sadeleşecek. yirmi iki, yirmi sekiz oldu. Ben daha sonra burayı dört ile sadeleştirecek olursam eğer parantez içerisindeki ifade eksi on bölü yedi artı diğer kısım ise x'in yerine iki bölü on bir yazmamdan dolayı iki bölü on bir eşittir iki bölü on bir oldu. Çünkü her iki tarafta da aynı şekilde x var. Bunu bulduktan sonra ben aynı mantığı devam ettirdim. Şu kısmı da sileyim. Yani f üçü bulabilmem için benim f iki bölü on bire ihtiyacım var. F iki bölü on biri bulabilmem için f eksi on bölü yediye ihtiyacım var. Bu defa da aynı eşitlikte, şu kısımdaki eşitlikte ben x'in yerine bu defada eksi on bölü eksi on bölü yedi yazmayı tercih ettim. Şimdi x'in yerine eksi on bölü yazdı, on bölü yedi yazarsam şu kısmı kenarda hesaplayacağım. X yerine eksi on bölü yazdığım zaman orası eksi yirmi bölü yedi eksi dört bölü paydasındaki ifademiz ise eksi on bölü yedi yazdığım zaman burası eksi otuz bölü yedi artı iki. Ben şu kısmın pay ve paydadaki işlemleri düzenlersem eksi kırk sekiz ki paydadaki yedi yazmıyorum çünkü paydanın paydası olan yedi ile sadeleşecekler. Burası da eksi on altı. E baktım ki bu defa üç geldi.
Şimdi ben bu eşitlikte x'in yerine eksi on bölü yedi yazdığım zaman bu defa ilk kısım f üç olarak geldi. Artı burası eksi on bölü yedi. Eşitliğin sağ tarafındaki ifade burası eksi on bölü yedi olmuş oldu böylece. Şimdi şu işlemleri yaptığım için bunları artık ekrandan kaldıralım. Ortalık biraz şu şekilde sadeleşmiş olsun. Şimdi o zaman elimde üç tane eşitlik var. Benden e, üçün değeri isteniyor. O halde ben buraya bir işlem yaptığım zaman üçe ulaşabileceğim. Şimdi şu kısımlar aynı. Bunları yok etmek istiyorum. Aynı şekilde şu ifadeyi de yok etmek istiyorum. O zaman ben ikinci eşitliği eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayacak olursam eğer bunlar birbirini götürür. Aynı şekilde şu iki ifade de birbirini götürür. Eşitliğin sol tarafında iki tane f üç gelecek. Sağ tarafında ise ilk önce bu üçü yazdım. Daha sonra eksiyle çarptığım için burası eksi iki bölü on bir geldi. Daha sonra topladığım zaman üçüncü eşitlikten dolayı da eksi on bölü yedi olarak geldi. Artık ben sonuca gittikçe yaklaştım. Bu ifadeyi düzenlemem gerekiyor. F üç payda eşitleyecek olursam bu kısmı yetmiş yedi ile genişletirim. yetmiş yedi ile genişlettiğim zaman yirmi bir iki yüz otuz bir oldu. Burayı yedi ile genişletecek olursam burası da on dört oldu. Burayı da on bir ile genişletecek olursam bu defa şu kısım eksi yüz on olacak. Eksi yüz on bölü paydadaki ifademiz ise yetmiş yedi olarak geldi. Şimdi pay kısmını hesaplarsam ben iki yüz otuz bir iki yüz kırk bir olacak. iki yüz kırk birden pardon şu kısım iki yüz otuz bir var. Daha sonra şu iki ifadenin toplamı olan yüz yirmi dört. Bunu çıkaracak olursam ise bu defa bunun pay kısmı yüz otuz bir olarak geldi. Pardon, yüz yedi olarak geldi. Evet, burası yüz yedi oldu. Paydadaki ifademiz ise yetmiş yedi oldu. Bu durum ben en son kısımda ikiyi diğer tarafa bölüm olarak aktardığım zaman ise f üçün değeri yüz yedi bölü yüz elli dört olarak geldi. Bu ise seçeneklerimizden E seçeneğinde var. Şimdi TÜBİTAK bizden bu çözümü mü istedi bilmiyorum, fakat matematiksel olarak fazla değeri olmayan sadece yerine yazmakla çözmüş olduğumuz bir soru oldu.